Başım ağrıyor. Şuramda bir ağrı var sanki. Ay belim de çok ağrıyor. Tanıdık geldi mi? Hasta olduğunuzda ya da kendinizi hasta gibi hissettiğinizde hep söyleniriz ve sürekli ona odaklanırız. Neye odaklanırsak onu büyütürüz. Bir de buna başkalarının onay verme durumunu da eklersek şöyle ki, ay benim de başım ağrıyor sanki. Aynı, aynı yerden ağrı giriyor her gün. Ya da bizim bir tanıdığımızın da hep böyle başı ağrıyordu. Sonra beyninde bir şey çıktı biliyor musun? Eyvah! Şimdi bu konuya enerjisel yönden bir bakalım. Evrendeki en güçlü yasa çekim yasası. Sen enerjini neye harcarsan olayın ya da durumun gerçekleşme olasılığı enerjinle güçlenir. Bir süre sonra hayatının gerçeği olur. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Enerjiyi gerektiği kadar vermek. Yani obsesif olarak sürekli aynı şeyi düşünmek değil. Enerjinin fazlası da o olayın ya da durumun gerçekleşmesi için blokaj yaratır. Mesela bir şeyi çok istedik. Çok çok istedik, olmaz. Şöyle bir örneğe dökelim. Birisinin size mesaj atmasını beklersiniz, beklersiniz, beklersiniz. Bütün gün o beklediğiniz mesaj gelmez. Ya da bir şeyi çok istersiniz, istersiniz. O istediğiniz şey olmaz. Tamam dersiniz ve vazgeçersiniz. Ve vazgeçtikten kısa bir süre sonra bir bakarsınız o mesaj telefonunuzda okunmayı bekliyor ya da o istediğiniz şey olmuş. Yani mucizeler siz bakmazken gerçekleşir. Buradaki olay siz vazgeçtiğiniz için değil. Şöyle anlatayım. Sen zaten uzun süredir istediğin şeyi söylüyorsun, tekrar ediyorsun ve niyet ediyorsun. Sonra tutunmayı bırakıp rahat bırakmışsın demek ki kendini ki oluşum başlamış ve olmuş. Niyetinin üzerinde gereğinden fazla enerji harcamadığın için enerji kolaylıkla akıp o olasılıklığı gerçekliğe dönüştürmüş. Tamamıyla aslında işin sihri bu. Tutunmak yerine isteyip dileyip onu serbest bırakmak.